Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla beraberiz. Kasım ayı Terazi Burcu kahve falı videomuz bu videomuz. Bakalım Kasım ayında terazileri ne gibi, neler bekleyecek, ne gibi yorumlar yapacağız diyelim. İnşallah herkesin mutlu olacağı, huzurlu ve çok güzel günler yaşayacağı bir Kasım ayı diliyorum. İnşallah Kasım ayı itibariyle çok iyi ve güzel günler bizi bulur. Ve güzel bir bahara, güzel bir yaza hep beraber merhaba deriz arkadaşlar. Şimdi melek kartlarımdan mesajlara bakacağız. Kartları karıştıracağım. Kasım ayı Terazi Burcu için mesajlara bakacağız. Daha sonra kahve falı kart seçeceğiz. Kahve falı bakıp daha sonrasında kartları yorumlayacağız. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz derken bütün kartları dağıttım arkadaşlar. Şimdi düşenleri toplayayım. 2 saniye lütfen, düşenleri topluyorum. 3 tane kart düşmüş. Bunlara hiç bakmadan çevireyim, koyayım. Bakalım ne gibi mesajlar gelecek. Tam 3 tane düşmüş. Bakıyorum başka var mı? Yok. Bayağı bir dağıttım kartları yalnız. Bazen böyle düşen kartlar gerçekten beklenen mesajları veriyor diyebilirim. Şimdi teraziler bir yol mu diyeyim, bir başlangıç mı diyeyim, ikiye ayrılan, tek başlanan ama ikiye ayrılan ve aynı sonucu elde edecekleri bir yol var. Aynı yere gidecekleri bir yol, bir adım çıkmış, ayak çıkmış. Yani bir başlangıç yapacaklar ve bu başlangıç iki ayrı yola, iki ayrı belki gelir kaynağı elde edeceksiniz, belki ek iş yapacaksınız. Paraya yoruyorum ben bunu çünkü aşka yorabileceğim bir şekil çıkmamış. İki ayrı kola ayrılacak ve temiz ve olumlu çıkmış. Yani güzel bir girişim içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Ayrıyetten bir uzun yolunuz var gibi, uzun bir yol çıkmış. Birini görmeye gidebilirsiniz, biriyle bir yere de gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada hayalleriniz, umutlarınız, planlarınız çıkmış. Çok net, çok net çıkmış. Yani hani üstüne basa basa konuşurlar ya da böyle koyu renklerde yazarlar ya önemli olan yerleri. Aynı o şekilde. Yani artık hayatınız netleşmeye ve hayallerinizi gerçekleştirmeye, başlangıçlar yapmaya, istediğiniz şeyleri yapmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Onu diyebilirim. Hem aşkta hem işte olumlu gelişmeler sizi bekliyor da diyebilirim arkadaşlar. Şimdi fincanı açıyorum.
O kafanız çok karışık. Kafanız acayip karışık çıkmış. Dikkat edin, Kasım ayında hayalleriniz netleşebilir, gerçekleştirmek olasılığınız çok yüksek olabilir ama kafanız acayip karışık. Bu nedenle vereceğiniz kararlarda çok dikkatli olmalısınız. Kafanızın karışıklığının bir sebebi de nazar olabilir arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Hayatınızda olumlu gelişmeye başlayacak bazı durumlar olacak. Bazı gelişmeler yaşayacaksınız olumlu. Yalnız bu olumlu gelişmeleri yaşarken çok mümkün mertebe çok az insana anlatın. Hatta kimseye anlatmayın. Çünkü nazarı çekeceksiniz üzerinize. Yani belki çok uzun zamandır zor bir durum geçirmişsinizdir. Problemler, sorunlar yaşamışsınızdır. Ama önümüzdeki günlerde güzel günler, şanslı günler elde edeceksiniz ve sorunlarınızı halledip ayağa düştüğünüz yerden kalkmaya başlayacaksınız ve bu çevrenizdeki insanları biraz kıskandıracak gibi duruyor. Yani bu kadar sorunla, bu kadar kötü şartlara rağmen nasıl ayağa kalktı, nasıl kendini toparladı diye bir böyle göz kalması söz konusu olabilir. O yüzden anlatmayın. Nazar çıkmış dediğim gibi çok dikkat edin, kendinizi korumaya alın diyebilirim. İsminin içinde Y olan birinden haber geliyor. Çok net bir Y çıkmış. Böyle birinden haber gelecek. Hatta bu haber sanki birkaç kişiyle alakalı. Yani şu da olabilir. Sizin hakkınızda konuşan insanlardan haberler de getirebilir. Bir mevzu hakkında oturup konuşulmuş, bir karar verilmiş ve onun haberi de gelebilir arkadaşlar. İsmin içinde Y var. İsmi ya da soy ismi de olabilir. Yani bir mevzu, sanki birileri oturmuş bir mevzuyla alakalı karar vermiş ve o karar doğrultusunda size haber gelecek gibi. Bir çatı meselesi çıkmış. Evle alakalı bir sorun var ama siz bu evin dışında çıkmışsınız. Yani aslında hani dünya yansa bir tane çaputum bile yok derler ya, bir mendilim bile yok dünyanın içinde. Sanki öylesiniz. Bana ne ya, ne yaparlarsa yapsın gibi temiz duruyorsunuz yani. Size sorun yaratacak bir mevzu değil bu ev mevzusu. Evle alakalı bir mevzu var ama size sorun yaratan bir mevzu değil. Sizin dışınızda aileden insanları ilgilendiren bir durum. Şimdi biraz böyle Kasım ortasına kadar biraz böyle problemli, sorunlu olabilir. Hani bazı sorunlar gündeme gelebilir. Onları çözmeye, aşmaya çalışabilirsiniz. Ama Kasım ortasından sonra daha çok netleşiyor durumlar. Ve Kasım ortasında Bir şey, bir uğraş var. Hani bir şey yaparsınız ya, ekersiniz, biçme zamanı gelir, biçersiniz. Yalnız biçtiğinizden iyi elde edeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Elinizde kalmayacak. Kar elde etmeye başlayacaksınız. Yeni bir iş kurduysanız, yeni bir işe girdiyseniz kazanç elde etmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Bir hayaliniz var. Hayalinizin önüne geçilmiş. Resmen içine edilmiş diyebilirim. Böyle önünüzü kapatmışlar o hayali elde etmemeniz için. Ama hayal olduğu yerde duruyor. Bundan vazgeçmeyin diyor arkadaşlar. Burada bu şekil vazgeçmeyin. O olduğu yerde duruyor. Engeli aşıp siz hayalinizi elde edebilirsiniz diyor. Yani birileri yolunuzu kapamış, duvarlar örmüş, önünüze bir sürü engel çıkartmış olabilir. Ama hayaliniz o duvarların arkasında olduğu yerde duruyor. Hiçbir şekilde hayali yok edememişler. Ve siz o duvarları aşıp hayale ulaşabilirsiniz. Kötülüğünüz için bir şeyler yapmış olabilirler ama yani hani yapan kendine yapar derler ya, o şekilde. Bir koltuk çıkmış. Teraziler bir mevki sahibi olabilirsiniz. Hani böyle krallar koltuğa oturur, öne doğru eğilir de konuşur ya karşısındakiyle. Filmlerde genelde öyle olur. Aynı o şekilde koltukta oturuyorsunuz, öne doğru eğilmişsiniz ve karar verici, sanki karar verici makam sizmişsiniz gibi. Söz sahibi olacaksınız. Sözünüz dinlenecek. İtibar sahibi olacaksınız. İtibarlanacaksınız arkadaşlar. İtibarınız artacak, öyle söyleyeyim. Mevkiniz artacak, itibarınız artacak. Bayağı bir sözünüz geçen, saygı duyulan bir insan haline geleceksiniz diyebilirim. Yollarınız var. 1, 2, 3 tane yolunuz var. Bir tanesine nazardan kaynaklı içinizdeki bir sıkıntı ya da çok sıkıntı bastı ben evden çıkmayacağım ya da evde oturacağım gibilerinden bir düşünceyle gitmeyebilirsiniz. Dikkat edin, nazarlara bayağı bir geliyorsunuz. Bolca dua okuyun arkadaşlar. Ama düşünceniz epeyce bir karışık, kafanız karışacak. Neyi nereye koyacağınızı, ne düşüneceğinizi şaşıracaksınız. Bir burçta daha böyle çıkmıştı ama hatırlamıyorum şimdi hangisi olduğunu. Bayağı bir kafanızın karışacağı Kasım ayı olacak. Kafa karışıklığı yalnız. Yani sorun yaşayıp da karışacak bir durum değil. Düşünce karışıklığı. Ve yetiştiremezsiniz ya, hiçbir şey yetişmez. Her şey böyle havada kalır. Onun gibi bir şey. Zaman yetmez yani. Evet, içiniz bayağı bir sıkılmış. Bir çatı mevzusu var arkadaşlar.
Çatı oluştu çeşmeye. Sallayınca aktığı için sallıyorum bu arada. Bir çeşme var. Bir gelir kapısı açılıyor size. Güzel bir gelir kapısı gelecek. Çeşmenin ucunda da balık var. İyi kazanç sağlayacak bir gelir kapısı açılıyor arkadaşlar. Laflar var. Hane dışında arkanızdan çok konuşuluyor ama size ulaşmıyor bu laflar. Aman ulaşmasın. Herkes kendi çapında konuşsun. Sonra da tükürdüklerini yalasınlar diyelim. Bir balık var. Kocaman bir balık. Hane içine girmek üzere bir kısmet sizi bekliyor arkadaşlar. Koca bir kısmetiniz var. İyi para, iyi kazanç ya da çok güzel bir iş imkanı sizi bekliyor olabilir. Çok güzel bir fırsat karşınıza çıkacak. Ama çok güzel bir çeşme çıkmış. Ucunda da balık, yani iyi kazanç sağlayacağınız bir gelir. Burada gördüm. Ve balık üstüne balık çıkmış çeşmenin arkasında. Yani arka arkaya balıklar giriyor hani. Kısmetli bir dönem yaşayacaksınız. Yalnız Kasım sonuna doğru bu olacak büyük ihtimalle. Biraz uzak zamanda çıkmış. Kasım sonuna doğru epeyce bir paralanacaksınız arkadaşlar. Kısmetiniz artacak diyebiliriz. Şimdi kartlardan mesajlarımıza bakalım. Düşen kartlardı bunlar. Ben evlilik meleğiyim ve şu anda sana yardım ediyorum. Yani bir evlilik mevzusu söz konusu olabilir. Bir karşılaşma söz konusu olabilir. Evlilik yolunda adım atma gibi, evlilik kararı alma gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. İkinci kartımız, seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle. Yani ettiğiniz dualar kabul olacak ve bunu mesajlarla alacaksınız demek. Dua ediyorsunuz, çok istiyorsunuz, çok hevesleniyorsunuz, hayal kuruyorsunuz. Bunların karşılığını alacaksınız demeye getiriyor arkadaşlar. Ve son kartımız. Evet, bu yeni girişim için doğru zaman, olumlu beklentilerin ardından mutlu bir son geliyor. Yeni bir girişim var ve bu girişim doğru bir zamanda karşınıza çıkıyor. Ve bu doğru zamanda doğru atacağınız adımla iyi kazançlar elde edebilir ve doğru bir başlangıç yaparak sizi mutlu edecek bir döneme girebilirsiniz demeye getiriyor arkadaşlar. Yani sizin için yeni bir evlilik diyorum pardon ya, bir evlilik söz konusu, evlenme teklifi alabilirsiniz ya da evlenebileceğinizi düşüneceğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda umut ettiğiniz, hayal ettiğiniz şeylerin dua ediyorsunuz bunlar gerçekleşsin diye. Ve bunların duası kabul oluyor. Bunlar gerçekleşme aşamasına girebilir. Kasım ayı ile bu bunun mesajını veriyor olabilir ve bir adım atmışsınız. Bir başlangıç var ve bu başlangıç doğru zamanda ve doğru Olumlu beklentilerin karşılığı olarak diyor. Yani attığınız adımın karşılığını alacaksınız demeye getiriyor arkadaşlar. Evet, bugünlük falımız, bu aylık videomuz bu kadardı terazi burçları için. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.